Herkese yeniden merhaba. Sayı basamaklarından devam ediyoruz. Ne yapıyoruz tabii ki? Önce siz uğraşıyorsunuz. Daha sonra çözüme bakıyorsunuz. Böylesi daha sağlıklı. Tavsiyem bu yönde. Şimdi bakalım ne demiş? Şeklinde verilen A ve B kümelerinin elemanları sırasıyla iki basamaklı ve üç basamaklı doğal sayılardan oluşmaktadır. Yani X, Y ve Z birer rakam. Bunlar iki basamaklı, diğerleri üç basamaklı doğal sayılar. Güzel. Ee, K'yı vermiş, L'yi vermiş. Olduğuna göre K çarpı L nedir? E bir bakalım. Şimdi X, X iki basamaklı sayısı neydi? on x artı x. Bunu da hemen artık on bir x diye yazacağım değil mi? Bir önceki videoda bunları yaptık bu şekilde. Y, Y iki basamaklı sayısı on y artı y, yani on bir y. Yani aslında burada ne var? on bir x artı on bir y. Ve ne yapıyordum ben? Hemen on bir parantezini alıyorum. X artı y bölü. Aşağıda ne var? X artı y var. X artı y'ler gitti. on bir kaldı. Kim bu on bir? on bir K. K on birmiş. L neymiş peki? Hop, L'ye bir bakalım. Şimdi bunu da hızlı bir şekilde yapabilirim. Hatırlıyoruz umarım. Bak şimdi. yüz tane X, on tane X daha yüz on X, bir tane X daha yüz on bir X. Daha sonra ne var? bir tane Y var, yüz tane Y var, on tane Y var, yüz on bir tane Y. Z'ye bakalım kaç tane var? Z bir tane burada var, yüz tane burada, on tane burada. Z de yüz on bir. O zaman yüz on bir parantezinde, bu oktur şey değil. yüz on bir parantezinde, hop şöyle yapıyorum. yüz on bir parantezinde X artı Y artı Z. Neden böyle yaptım? yüz on bir tane X, yüz on bir tane Y, yüz on bir tane Z var. Şimdi aşağıda ne var bakalım? on x, bir x daha on bir x, on bir x. Y bir tane var, Y on tane var, on bir Y, Z'den on tane, bir tane de burada on bir tane de Z var. O zaman on bir parantezinde X artı Y artı Z var. E, X artı Y artı Z'ler gitti. on bir, yüz on bir bölü on bir kaldı. Bu kim? Bu da L'ymiş. K ve L'nin çarpımı. Yani sonuç olarak on bir çarpı yüz on bir bölü on bir diyorum. Ve bunları bu şekilde sadeleştirebilirim. Cevap yüz on birdir. Çarpım durumunda oldukları için sadeleştirdim. Henüz e, rasyonel sayılarda göreceğiz bunları ayrıntılı şekilde ama bunu şöyle düşünebilirim aslında uzatacak olursam. Aslında bu ifade on bir bölü birdir ve bunları çarpma işlemi olduğu için ortak e, kesirde, kesir çizgisinde yazabilirim. on bir çarpı yüz on bir bölü on bir. Şimdi payı ve paydayı on bire bölüyorum. Geriye yüz on bir kaldı. Güzel. Cevap Denizli. Bir sonraki örnek.
altı A B ve A B sırasıyla üç basamaklı ve iki basamaklı doğal sayılardır. Yani A ve B birer rakam. altı A B sayısı A B sayısının on altı katına eşittir. altı A B sayısı ne demek? altı yüz artı A B iki basamaklı sayısı demektir. Doğru mu? Ve neye eşitmiş? A B sayısının on altı katına. Yani on altı çarpı A B diyebilirim. on altı A B. Bir tane A B'yi diğer tarafa attım. Eksi A B olarak geçti. on altı A B'den bir tane A B çıktı. on beş A B kaldı. Bu da neye eşit? altı yüze. Her iki tarafı on beşe bölüyorum ki A B iki basamaklı sayısını bulabileyim. altı yüzü on beşe bölersem kırk yapar. Aa, kırk yaptı gerçekten. A B eşittir kırk. O zaman A dörde eşit, B sıfıra eşit, A artı B toplamı da dörttür. Bir sonraki örneğe geçiyorum. X ve Y dört basamaklı doğal sayılar olmak üzere. X böyleymiş, Y böyleymiş. X eksi Y bin dört yüz elli dört olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi bakalım. üç A B yedi. Bunu açalım mı biraz? Bu nedir? üç bin artı yüz A artı, daha hızlı yapabilirim evet. on B artı yediden bu üç bindir. üç yüz değil. üç bin. iki bin. iki bin sonra artı yüz B artı on A artı üçü çıkar. Neymiş bu X, bu Y, farkları bin dört yüz elli dört. Bir çıkartalım bakalım. Aşağıyı eksiyle çarpıp toplayacağım demek oluyor bu. Devam et. üç binden iki bin çıktı. bin. Sonra yüz A çıktı. doksan A. Sonra eksi yüz B burada. Artı on B burada. Eksi doksan B. yedi eksi üç artı dört. Eşitmiş neye? bin dört yüz elli dört. bin dört yüz elli dörde. Şimdi soru bitti sayılır. bini at diğer tarafa. Eksi bin olarak geçsin. Ne kaldı burada? dört yüz elli dört. dördü de at diğer tarafa. Eksi dört olarak. Yani aslında bin dört yüz elli dörtten bin dört çıkartacağım. bin dört yüz elli dört eksi bin dört değil mi? Kısaca. Ee, ne kaldı burada? dört yüz elli kaldı. dört yüz elli neye eşit? doksan A eksi doksan B. doksan parantezini alırsam doksan parantezinde A eksi B'dir bu. Yine şahane yazıyorum. dokuza sadeleştir. kırk beş dokuza böl. A eksi B eşittir beşe. Güzel. A eksi B, ha, A eksi B farkını soruyordu zaten. Cevap beş. Bir sonraki örnek. A B C üç basamaklı doğal sayı ve X bir reel sayıymış.
Eşitliği veriliyor. Buna göre A çarpı A B C üç basamaklı sayısı çarpı x'i soruyor. Ha, bak şimdi. Şimdi şu A B C x ne demek? A B C üç basamaklı sayısı çarpı x ne demek? Bakınız bu ifade, şu parantez içi üç basamaklı sayısı yüz A artı on B artı C'dir. Çarpı x'i soruyor bana. Güzel. Şimdi şunu dağıt içeri. İçeri dağıt. Hmm, dağıtabilir miyim? Evet. Neyse içeri dağıtacağım. Bu ifade aslında bak şimdi benden istediği bu. Bunu buna çevirdim. Şimdi biraz daha toparlıyorum. Bu ifade yüz A çarpı x artı on B çarpı x artı C çarpı x'tir. Doğru mu? Ha bak artık buradan bulabilirim. A x'i biliyorum sıfır virgül beş. yüz ile çarparsam her on, onun kuvvetiyle çarptığımda, yani her on çarpanı için virgül bir basamak sağa kaydırılıyor. Bunu ondalık sayılarda da göreceğiz. Yani sıfır virgül beş çarpı yüz dediğimde ne olacak? bir, iki, elli. Yani her iki tarafı yüz ile çarptım. yüz A x eşittir elli oldu. Şuradan elli geldi. Artı. on B x için on ile çarp. Burası on beş oldu. Daha sonra C x diyor. Zaten C x iki. Benden istediği ifadenin değeri elli artı on beş altmış beş. iki daha altmış yedi. Doğru mu? Doğru gibi. Evet doğru. Ha, doğru topladım. Tamam. Tuna isimli bir öğrenci matematik dersinde tahtaya kalkmış ve öğretmenin sorduğu çarpma işlemini aşağıda verilen görseldeki gibi çözmüştür. Güzel. Evet. Tuna işlemi hatalı yapmış olduğu için öğretmen Kemal'i tahtaya çağırmış ve Kemal işlemi doğru yapmıştır. Buna göre Kemal'in bulduğu sonuç kaçtır? Ha, yani işlemin doğru hatalısını vermiş. İşlemin doğru sonucu kaçtır? Şimdi bu satırda ne yazıyor? Şurası A B olsun. A B iki basamak sayısını önce dört ile çarpıyorum ve şuraya yazıyorum. Daha sonra iki ile çarpıyorum ve buraya yazıyorum. Ama aslında ne yapmam gerekiyordu? Bir basamak sola kaydırmam gerekiyordu. Fakat kaydırmamışım, hatalı haliyle yetmiş iki çıkmış. Peki bakınız bu ne anlama gelir? Bu A B iki basamaklı sayısı ya. A B iki basamaklı sayısı. dört ile çarptım, buraya yazdım. Yani burada ne var? dört çarpı A B iki basamaklı sayısı. Peki burada ne var? iki ile çarpmışım ve buraya yazmışım. Burada da iki çarpı A B iki basamaklı sayısı. Yani toplamda altı tane A B iki basamaklı sayısı bulmuşum. Bu da neydi? yetmiş iki. Şimdi her iki tarafı altıya böl. Her iki tarafı altıya böldüğümde A B iki basamaklı sayısı on iki yapar. Artık yirmi dört ile on ikinin gerçek çarpımını soruyor. Ben bunu kafadan yapabilirim. iki yüz seksen sekiz. Nasıl yaptım? Çünkü yirmi dört on iki çarpı ikidir. Önce on iki ile on ikiyi çarptım. yüz kırk dört, sonra iki ile çarptım. iki yüz seksen sekiz. Bravo. Haydi bir sonraki soru.
Rakamları toplamının, rakamları toplamının on bir katından yedi fazla olan üç basamaklı en küçük doğal sayı x'tir. Rakamları toplamının on bir katından yedi fazla olan üç basamaklı böyle bir x sayısı var. X sayısı A, B, C, küçük yazalım ya daha rahat. A, B, C üç basamaklı sayısıymış. Tamam mı? A, B, C üç basamaklı sayısı neye eşitmiş? Şöyle düşün. on bir çarpı A artı B artı C artı yedi. Güzel. Rakamları toplamının yedi katına eşit olan iki basamaklı en büyük doğal sayı Y imiş. Y de burada başka bir D E iki basamaklı sayısı olsun. yedi çarpı D artı E. Buna göre x'in rakamlarının çarpımının y'nin rakamlarının çarpımına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu birkaç farklı şekilde düşünebilirim. Yani on biri içeri dağıt, A B C rakamdır, işte yüz A, on B, C falan. Ama tabii ki bu epey uzun olur. Daha kolay bir yol. Şimdi üç basamaklı bir sayı var. on bir katından yedi fazla olan üç basamaklı en küçük doğal sayı x'tir diyor. Doğru mu? O zaman A B C üç basamaklı sayısı on birin bir katının yedi fazlası olacak. üç basamaklı olacak ve en küçük olacak. Diyelim ki A, A artı B artı C dokuz olsun. Tamam mı? Hatta şöyle başlayalım. sekiz desek. sekiz çarpı on bir seksen sekiz, yedi daha doksan beş olmaz. üç basamaklı bile olmadı. dokuz dersek dokuz çarpı on bir doksan dokuz, yedi daha yüz altı. Şimdi şöyle düşün bakalım. yüz altı olabilir mi A B C üç basamaklı sayısı? yüz altı olabilir mi? Buraya rakamları toplamı dokuz koşulunu koyduk. Ama yüz altının rakamları toplamı dokuz değil. O zaman A artı B artı C on olsa yüz on oldu. on bir ile çarptım yüz on, yedi daha yüz on yedi. E bakıyorum A B C üç basamaklı sayısı yüz on yedi olsa toplam rakamları toplamı dokuz olacak. Ama bizim ilk koşulumuz neydi? on dedik. on olsun dedik. Hadi bir tane daha on bir desek yüz yirmi bir olacak, on bir çarpı on bir. yedi daha yüz yirmi sekiz. Ha, yüz yirmi sekiz sayısının rakamları toplamı ne yaptı? on bir yaptı. Koşulunu sağladı. O zaman x sayısı yüz yirmi sekizmiş. Şimdi D E bu da nedir? yedi katına eşit olan, rakamları toplamı yedi katına eşit olan iki basamaklı en büyük doğal sayı. Ha, o zaman tabii bir iki vermeyeceğim. Büyükten küçüğe doğru gidelim, olur mu? Yani e, en fazla iki basamaklı mesela on üç versem doksan bir olacak. on dört versem yüz sekiz mi oluyor? Hayır, hayır doksan sekiz oluyor. doksan bir tabii doksan sekiz oluyor. Başlayalım o zaman.
D artı E'ye on dört desem. yedi çarpı on dört ne yaptı? doksan sekiz, dokuz kere yedi, dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki, yedi kere bir yedi, doksan sekiz. Güzel. Peki dokuz ile sekizin toplamı on dört mü? Hayır. O zaman on üç ver. Çünkü en büyüğünü araştırıyorum. Burada ne oldu? doksan bir, rakamları toplamı on üç olmadı. O zaman on iki ver. yedi çarpı on iki seksen dört. seksen dördün rakamları toplamı on iki, koşulumu da sağladı. O zaman y sayısı da seksen dört. Şimdi benden ne istiyordu? X'in rakamları çarpımı bir çarpı iki, iki, iki kere sekiz, on altı. Rakamları çarpımı on altı bölü y'nin çarpımının rakamları çarpımı oranı. Tamam, y'nin rakamları çarpımı dört kere sekiz, otuz iki, on altı bölü otuz iki, bir bölü iki yapar. Bakıyoruz şıklar. Evet, Denizli'ymiş. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. A, B ve C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A B ve B C iki basamaklı doğal sayılarmış. A B sayısı B C eksi ikiye eşitmiş. A ve B, e, A B iki basamaklı sayısı tek sayıymış. A B eşittir B C eksi iki. Şimdi burada bir. A B tek sayıysa B tek sayıdır. Şimdi o zaman bakınız B tek sayı diyor. C tek mi olur, çift mi olur? C çift olsa iki çıktı, sonuç çift olacak. O zaman C de tek sayıdır. Ve aynı zamanda şimdi birbirinden farklı dediği için şöyle düşünün. Yani mesela yetmiş sekiz dedim, tamam mı? yetmiş sekizden iki çıktı yetmiş altı. Bakınız onlar basamağı aynı. Hatta işte tek sayı dediği için işte yetmiş beş diyelim. yetmiş beşten iki çıktı yetmiş üç. Onlar basamağı aynı. E burada onlar basamağı farklı, birbirinden farklı rakamlar diyor. Demek ki iki çıkardığında şöyle bir şey olmalı. Yani e, diyelim ki hani sorunun cevabını vermiş olacağım da aslında biraz dikkatli bakınca kendini belli ediyor. B C'den iki dışın iki çıkartınca atıyorum altmışlı bir şey burası. altmış bir, altmış beş her neyse. iki çıkardım, ellili bir şeye düştü. Böyle bir şey olması lazım. Yani A ile B, A ile B arasındaki fark bir olacak. Bir de C tek sayıysa sıfır olamaz. Ve şöyle düşünün. Mesela C iki olamaz. C üç ya da üçten büyük olursa onlar basamağı değişmeyecek değil mi? Ne olursa olsun yetmiş üçten iki çıkar yetmiş bir, onlar basamağı değişmedi. O zaman C mutlaka bir olmalı. C mutlaka bir olmalı. E mesela elli birden iki çıkardım, kaç kalacak? kırk dokuz. Değil mi? A B iki basamak sayısının birler basamağı da mutlaka dokuz olmalı. Bak C mutlaka bir, B mutlaka dokuz olmalı. E B dokuzsa zaten A da sekiz olmalı. doksan bir eksi iki eşittir seksen dokuz. Neyi soruyor? A çarpı B çarpı C. Yani sekiz çarpı dokuz çarpı bir yetmiş ikidir. Sildik ve işaretledik. Güzel. Bir sonraki, hadi git. Bir sonraki örneğe bakalım.
Tolga her biri üç basamaklı bir doğal sayı olan beş tane sayıyı toplayarak sonucu x buluyor. Tolga her biri üç basamaklı olan her biri üç basamaklı bir doğal sayı olan ha beş tane sayı. Bunlara ne diyelim? A, B, C, D, E. Gerek var mıydı acaba? Bunların her biri üç basamaklı sayı. Tolga her sayının yüzler basamağındaki rakamı üç arttırarak. Şimdi yüzler basamağındaki sayıyı üç arttırırsam ben her sayıyı üç yüz arttırırım. Her sayı beş tane sayı var. beş sayının yüzler basamağındaki rakamı üç arttırırsam üç yüz çarpı beşten bu sayıyı, yani bu toplamı bin beş yüz arttırırım. Birler basamağındaki rakamı iki azaltırsam her bir sayıyı iki azaltmış olurum. Doğru mu? beş tane sayı var. O zaman on azaltmış olurum. Güzel. Doğa beş tane sayının toplamını x bulmuştuk. Şimdi ne oldu? Her bir sayının yüzler basamağını üç arttırırsam bin beş yüz arttırdım. Birler basamağını iki eksiltirsem iki, beş tanesinde toplam on eksiltmiş olurum. Yani bin dört yüz doksan artar ilk duruma göre. İlk durum x'ti. X artı bin dört yüz doksandır yeni sonucumuz. X türünden eşitti. X artı bin dört yüz doksan. Güzel. Hoş. Evet, geldik bir sonraki soru. Birden neye kadar numaralandırılmış n tane kutunun her birinde eşit sayıda şekerleme vardır. Birden neye kadar? Kutular var burada. Kutular, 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 nokta nokta kutular. Burada ne? bir, iki, üç, tamam. N tane kutunun her birinde eşit sayıda şekerleme varmış. Güzel. Ee, şu kutu numaralarını altlarını yazalım. Şeker sayısını üstüne yazalım. N, bir, iki, üçüncü kutu, N'inci kutu. Tamam. Her birinde de eşit sayıda şeker var. Sayıca şeker. Evet, bu kutulardaki şekerlemelerin sayıca dağılımı toplam şekerleme sayısının değişmemesi koşuluyla her kutuda üzerinde yazan numara kadar şekerleme olacak şekilde yeniden düzenleniyor. Son durumda içindeki şekerleme sayısı ilk duruma göre değişmeyen tek kutu yirmi bir nolu kutu olduğuna göre kutulardaki şekerlemelerin toplam sayısı kaçtır? Şimdi başlangıçta her kutuda eşit sayıda varmış. E yirmi birinci kutuda da e, aynı sayıda şeker olacak. yirmi birinci kutuda demek ki ne oluyor? Demek ki ne oluyor? Bak, ikinci durumda şeker sayıca kutulardaki şekerlemelerin sayıca dağılımı toplam şekerleme sayısının değişmemesi koşuluyla her kutuda üzerinde yazan numara kadar şekerleme olacak. Şimdi ikinci durumda da yirmi bir nolu kutudaki şeker sayısı değişmiyorsa demek başlangıçta da, yani değişse yirmi bir, yirmi bire dönüşmüş olacak. Başlangıçta da yirmi bir varmış demek ki. Demek ki bütün kutularda yirmi bir şeker varmış. N tane kutu varsa toplam yirmi bir çarpı N olacak. E, ikinci değiştiği durumda her kutuda Numarası kadar şeker varsa bir, iki, üç, yirmi bir ne? Bunların toplamı kadar toplam şeker sayısı. Toplam şeker sayısı değişmiyor. N çarpı n artı bir bölü iki. N'ler burada sadeleşti. iki karşı tarafa geçti. Ne olacak? kırk iki eşittir n artı bir. kırk bir eşittir n. Güzel. N sayısı kırk birmiş. Kutulardaki şekerlemelerin toplam sayısı. Güzel. Toplam şeker sayısı n çarpı n artı bir bölü iki bulduk. Ya da ya da nerede? yirmi bir çarpı n bulduk. Aynı şey. N çarpı n artı bir bölü iki. N yerine kırk bir yaz şimdi. kırk bir çarpı kırk iki bölü iki. Yani yirmi bir çarpı kırk iki. Bu da ne yapar? Bu da ne yapar? Bunu toplarım. kırk bir çarpı yirmi dese sekiz yüz yirmi. Bir daha, yani bir tane daha kırk bir ekle sekiz yüz altmış bir mi yapar? Çok iyi ya. Evet. kırk bir ile yirmi biri çarpacağız. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. üç basamaklı bir doğal sayının. üç basamaklı bir doğal sayı A, B, C diye. Sağına iki rakamı yazarak dört basamaklı X sayısı elde ediliyor. Bu X. Soluna altı yazılıyor. dört basamaklı Y sayısı elde ediliyor. Y eşittir altı A, B, C. X artı Y dokuz bin yedi yüz doksan yedi. Hem, hoş, peki, peki. Buna göre bu üç basamaklı doğal sayının... Nereye gidiyorsun ya? Buna göre bu üç basamaklı doğal sayının rakamları toplam... Bu üç, üç basamaklı doğal sayının rakamları toplamına bölümünden kalan kaçtır? Ha, A, B, C'yi A artı B artı C'ye böl diyor bana. Önce şu ikisini topladım. Neymiş? dokuz bin yedi yüz doksan yedi dedim. Topla. Bak şimdi bin A, yüz A'da bin yüz A artı yüz B, on B daha, yüz on B. Yani bunu sanki işime yarayacakmış gibi on C, bir C daha on bir C. Aa, yaradı gibi bak. Daha sonra ne var burada? altı bin. Burada da iki var. altı bin iki. Şimdi bak şurayı bir toparla. on bir parantezini aldığımda yüz A artı on B artı C artı altı bin iki. Neye eşit? dokuz bin yedi yüz doksan yedi. Ama önce şunu tanıdın mı? Şu ne? A B C üç basamak sayısı on bir çarpı A B C üç basamak sayısı artı altı bin iki eşittir dokuz bin yedi yüz doksan yedi. Güzel. E, at bunu diğer tarafa. Ne kalacak? üç bin yedi yüz doksan beş. Neye eşit? on bir çarpı A B C üç basamaklı sayısını. A B C üç basamaklı sayısını buldum artık. üç bin yedi yüz doksan beşi on bire böl. A B C üç basamaklı sayısını bul. üç defa var. otuz üç, dört, kırk dokuz, dört, kırk dört, beş, elli beşte on bir, beş defa var. elli beş çıkardım, sıfır. üç yüz kırk beş A B C üç basamaklı sayısı üç yüz kırk beş. üç yüz kırk beşi ne yap diyor?
üç basa, e, rakamları toplamına böl diyor. Artık soru bitti. yedi, beş daha on iki, üç yüz kırk beşi on ikiye böl. Kalanı soruyor bana. Hadi bulalım. iki, iki defa var. yirmi dört, on, yüz beşte on iki, altı defa. Yok ne altısı ya? sekiz. sekiz değil dokuz. yüz sekiz yok sekiz tamam. doksan altı yapar. yüz beşten doksan altıya çıkar. dokuzdur. Bakalım ha bu kadarmış. Güzel. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yeni konuya geçiyoruz arkadaşlar. Umarım verimli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.